Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emel Çolakoğlu. Bugünkü videoya bir soruyla başlamak istiyorum. Dünyamıza gök cismi veya göktaşı çarpacak mı? Bu konuyla ilgili bilgisi olanlar öncelikle videoyu durdurup aşağı yorumlar kısmına bildiklerinizi yazın bakalım. Ya da neler öğrendiniz, haberlerde neler var. Sonrasında biz de bununla ilgili bahsedeceğiz, sohbet edeceğiz bugün. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Dünyamızda hastalıklarla ve bin bir türlü e, belayla uğraşıyoruz. Ve bunun dışında bir de dünya dışından gelen bir gök cismimiz var. Bunun detaylarına girmeden önce şunun farkını öğrenelim istiyorum. Göktaşı nedir? Meteor nedir? Çünkü bu kavramları birbirine çok fazla karıştırıyoruz. Göktaşı dediğimizde şu kavramın ortaya çıkması gerekiyor. Göktaşı dediğimizde uzayın derinliklerinden gelip dünyanın yeryüzüne düşen e, maddelerin genel ismini diyoruz biz. Göktaşları genelde uzayda gezegenlerden, e, kuyruklu yıldızlardan, asteroidlerden ve aydan kopan parçaların tümüne deniliyor. Bazen bunlar e, uzayda kendi hallerinde dolaşıyorlar ve dünya yüzeyine hiç gelmiyorlar veya dünyanın atmosferine girmiyorlar. Ama bazıları dünyanın çekiminden dolayı atmosfere giriyorlar ve girdikten sonra da ufak parçalara ayrılıyorlar. Tabii ufak parçalara ayrılırken de e, bizim aslında yıldız kayması dediğimiz olay tamamen göktaşının e, atmosfere girdikten sonra ufak parçalara ayrılması ve yere değmeden, yani yeryüzüne düşmeden parçalanması. Biz bu olaya meteor diyoruz aslında. Yıldız kayması dediğimiz ve dilek tuttuğumuz olay aslında göktaşının bir parçasının sürtünmeden dolayı ısı ve ışık yayması. Biz onun yıldız kaydı olarak görüyoruz tabii ki de. O yüzden artık dileklerimizi göktaşına e, dilemeye devam edebiliriz ya da bu olayı bırakalım arkadaşlar. Çünkü taşa dilediğimiz şey muhtemelen olmayacaktır. Başka yeni bir şeyler, mitler bulabiliriz belki. Eğer bu havada parçalanan göktaşı yere düşüyorsa, yani meteor olmuyorsa ve yerde bulunuyorsa bunun ismini biz göktaşı diyoruz. Yani aslında biz yüzeye düştüğü zaman aa bir meteor düştü değil de bir göktaşı düştü dememiz gerekiyor. Bu farkı aslında öğretmek istedim size, burada belirtmek istedim. Çünkü hep birbirine karıştırılan şeyler. Bir de bu yıldız kayması olayını söylemek istedim. Peki günümüze kadar kaydedilen en büyük göktaşı nedir diye sorarsak bunları biliyor musunuz veya hiç araştıranınız oldu mu bilmiyorum. bin dokuz yüz yirmi yılında Namibya'da e, söyleyemiyorum. bin dokuz yüz yirmi yılında Namibya'da bir göktaşı düşüyor ve altmış ton ağırlığında bu göktaşı. Dünyada düşen en büyük göktaşlarından bir tanesi olarak sayılıyor ve yerinden tabii ki de kaldırılmıyor ve hala koruma halinde. Bununla ilgili ayrıca göktaşları ile ilgili ilginç bilgiler bulmuştum öncelikle. Birazcık ondan bahsedelim. Bu bizim dünya atmosferine giren göktaşından önce birazcık genel bilgiler vermek istiyorum size. Birincisi, Güney Afrika'da eğer göktaşı buluyorsanız bunların satışı illegaldir. Çünkü göktaşları çok fazla farklı mineraller ve önemli mineraller içerdiği için satışta çok çok büyük fiyatlarda oluyor. Tabii siz bunu, yani eğer bir göktaşı bulursanız muhtemelen devlet el koyacaktır. Satışı Güney Afrika için en azından yasak. İkinci bilgi, istatistiklere göre bir insanın başına göktaşı düşme ihtimali yüz seksen yılda bir. Bununla ilgili kayıt var mı? Araştırdım. Tabii ki de var. iki bin on altı yılında Hindistan'da bir kadının üzerine göktaşı düşmesiyle hayatını kaybediyor.
Bundan başka da bir önceki tarihlerde, tam hatırlamıyorum tarihini, bir kadın uyurken çok ufak bir parça göktaşı o uyurken şu yan bel bölgesine giriyor. Bulabilirsem fotoğrafını paylaşacağım sizinle. Değiyor ve kadının tamamen yan tarafı yanmış durumdaydı baktığımda. Çok şaşırdım çünkü çok ufak olmasına rağmen çok yüksek sıcaklıkta olduğu için vücudunun büyük bir kısmına sol tarafını neredeyse zarar vermiş. Üçüncü bilgimiz iki bin on dört olimpiyatlarında verilen madalyaların çoğunda göktaşı parçaları var. Bu göktaşı parçaları da Rusya'ya düşen bir göktaşı vardı. Ondan alınarak madalyaların içerisine eklenmiş ki bence bu çok ilginç. Bilen de çok az kişidir. Düşünsenize iki bin on dört yılında madalya alıyorsun ama diğer madalyalardan aslında farklı. İçerisinde göktaşı parçaları var. Ne kadar kıymetli. Geldik bizim bin dokuz yüz doksan sekiz O R iki dediğimiz göktaşına, yani bizim atmosferimize giren ve dünyanın etrafından dolanarak yakın bir tar- yakın bir tarihte ve yakın bir konumda geçecek olan göktaşı. bin dokuz yüz doksan sekiz denmesinin sebebi bulunduğu tarihten geliyor ve NASA bunu tehlikeli, potansiyel tehlikeli sınıfına alıyor. Neden? Bu göktaşı dört kilometre çapında. Yapılan e, sistemde şöyle bir şey var. Belli parametreler var. Tehlikeli olabilmesi için iki parametreye sahip olması gerekiyor. Bunlardan birincisi belli bir mesafe. Yani dünya e, atmosferine veya dünyaya ne kadar yakın olup olmadığı, onun tehlikeli olup olmadığını bize birazcık bilgi veriyor. Bizi bilgilendiriyor bu konu hakkında. İkincisi boyut. bir kilometre çapından daha büyük ise bu otomatikman tehlikeli sınıfına giriyor. Potansiyel tehlikeli sınıfına giriyor. Sebebi de şu. bir kilometre çapından büyük ise dünyaya çarpma ihtimaline karşın ya da dünyaya çarptığında küresel bir probleme yol açacağı düşüncesiyle, hesaplamalarıyla bu sınıfa yerleştiriliyor ki bin dokuz yüz doksan sekiz O R dört kilometre çapında bir göktaşı. bin dokuz yüz doksan sekiz O R ikinin dünyaya çarpma ihtimalinde büyük küresel problemlere sebep olacağı söyleniyor. Yani milyonlarca insanın ölmesine ve dünyada birçok yerin hasar görmesine sebep oluyor. Bununla ilgili araştırma yaptım ben ve Rusya'da bir bölgeye çarpıyor. Hatta bunun görüntüleri e, internette var, onu bulabilirsiniz. Bu çarptıktan sonra aslında çok çok küçük beş yüz metre çapında bir göktaşı. Yaklaşık elli altmış kilometre kala yeryüzüne parçalanıyor ve parçalardan bir tanesi bir fabrikaya isabet ediyor. Ve orada çok kendinden çok çok büyük bir alan, yaklaşık altı kilometre çapında bir alana etki ettiği söyleniyor. Ve binlerce insanın zarar görmesine ve binalardaki camların yıkılmasına, parçalanmasına sebep oluyor. Yüksek şiddetinden dolayı. Ayrıca e, NASA'nın yaptığı açıklamalarda şu var. Bu atmosfere giren göktaşın enerjisi e, Hiroşima'ya atılan atom bombasının yaklaşık yirmi katı kadar. Yani enerji düşünebiliyor musunuz? Dünyayı yok edecek kadar ki e, yere ulaşan sadece beş yüz metre çapındaki bir göktaşı binlerce insanın zarar görmesine sebep oluyor. Ölüm yok sonucunda ama camların, ben videolarını falan izlediğimde gördüm, camlar paramparça olmuştu sesten. Yani bir de bunun dört kilometre çapındakini düşünün siz. Şimdi gelelim şuna.
Tehlikeli mi bizim için? Yani ben haberleri araştırdığım zaman inanılmaz haber isimleri duydum. İşte yakında öleceğiz, yirmi dokuz Nisan'da öleceğiz çünkü göktaşı çarpacak. NASA'nın yaptığı açıklamalara göre NASA yakın zamanda göktaşı çarpacağını ve dünyanın sonunun geldiğini söyledi. Tabii ki de böyle araştırmalar yanlış. Neden yanlış? Çünkü NASA kendi sayfasında zaten bunların detaylarını veriyor. Aslında gerçek olan şu: yirmi dokuz Nisan tarihinde, daha doğrusu Türkiye saatiyle diyelim, tarihiyle yirmi dokuz Nisan sabah saat sekiz sularında bu göktaşı dünya yakın bir yerden geçecek. Bu yakın yerden geçmesi dediğim dünyanın hemen böyle üstünden teğet olarak geçmesi değil arkadaşlar. Çünkü altı nokta üç milyon kilometre uzaklıktan geçecek olan bir mesafe bu. Ve neredeyse ayın dünyaya olan uzaklığının on altı katı kadar mesafede. Yakın geçiyor denmesinin sebebi şu. altı Mart tarihinde bu mesafeye bakıyorlar ve Virtual Telescope. Altına zaten videonun linkini ekleyeceğim. Oradan da e, araştırabilirsiniz. Virtual Telescope'un çektiği bir, göktaşın çektiği bir fotoğraf var. Buradaki mesafe ölçüldüğünde hemen bakıyorum ne kadardı? otuz altı milyon kilometre uzaklıktaydı. Tabii bu kadar mesafeden altı nokta üç milyon kilometre kadar yakına gelmesi bir tehlike oluşturuyor mu? Evet, normalde oluşturuyor ama tehlike oluşturması için bir de yörüngeden sapması gerekiyor ki böyle ihtimaller şu an görünürde yok. Yani aslında öleceğimiz veya dünyaya göktaşı çarpacağı haberleri yanlış. Bunun dediğim gibi bütün açıklamaları zaten NASA'da var. NASA sayfasından bunu araştırabilirsiniz. Son olarak da biz bunu gözlemleyebilir miyiz? Onu söylemek istiyorum. Virtual Telescope'un sayfasından bunu izleyebilirsiniz. Ama Türkiye saatiyle dediğim gibi sabah saat sekiz sularında izlemeniz gerekiyor. Çünkü o tarihte ve o saatte yakın bir noktadan geçecek. Bunun dışında teleskobunuz varsa yakın bir noktadan geçeceği için teleskopla da gözlemleyebileceğinizi söylediler. O yüzden yirmi dokuz Nisan'ı iple çekiyorum ve merak ediyorum hani gözlemlemesi nasıl olacak en azından diye. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Videoyu beğendiysen beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutma diyorum. Sonraki videolarda görüşürüz.